3 Duayen Gazeteci Spor Kulübümüzün sponsorluğunu değerlendirdi. Kahramanmaraş'ta sosyal medya üzerinden yayın yapan Maraş Gündem'in bu hafta yayınlanan Gündem Özel programında Kahramanmaraş'ımızın güzide 3 duayen gazetecilerinden Abdurrahman Akbaba, Mehmet Taş ve Bekir Doğan engelli sporunu ve Başkonuş Yaylası'nın Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübümüzle yapmış olduğu sponsorluk anlaşmasını ele alarak engelli sporuna sahip çıkılması gerektiğinden bahsedildi. İşte konuyla ilgili o açıklamalar.
Başkonuş Yaylası Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğan Yılmaz, engelli sporuna daha fazla katkı sağlanması konusunda bir,
Hı hı. Kahramanmaraş Göngel Mustafa Çakmak'ın başkanı oldu.
evet, bununla ilgili konuşmanı istiyorum. Bu çünkü çok önemli bir şey.
Gerçekten Serhan Bey bu farkındalığı geçen yılda oluşturdu sağ olsun. Yani bu bakış açısıyla ilgili bir şey. Herkes böyle anlaşanlara sahip çıkıyor ama Serhan Bey orada farkını aslında gösterdi. Tabii Serdar abi de aynı şekilde. Geçtiğimiz yılda aynı şekilde Mustafa Çakmak Bey'in başkanı olduğu Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübü'nün sponsor oldular. Sponsorlukları ile ilgili anlaşmada imzalandı. Biz yine o geçtiğimiz yılki süreci devam ettiren Erdoğan Yılmaz ailesine gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani başkonuş aldı ama topluma olan ödevlerini de sosyal sorumluluklarını da yerine getiriyorlar.
Şu anda da ekranda görüyorsunuz.
Evet, sosyal sorumluluklarını da yerine getiriyorlar. Tabii Serhan kardeşimiz Ticaret ve Sanayi Odası'nda da yine aynı şekilde Kahramanmaraş'ın tanıtımı noktasında birkaç adım önde hareket ediyorlar. Tabi burada da spora da olan katkısından dolayı da Mustafa Çakmak hem Görme Engelliler Spor Kulübü Başkanı hem de Büyükşehir Belediyesi'nde Engelliler Şubesi'nde müdür yardımcısı olarak da görev yapıyor. Bunu çok anlamlı buluyorum. İşitme engellilere birinin sahip çıkmasını istiyorum. Bedensel engellilere birinin sahip çıkmasını, amputeye birbirini tamamlayanlar, bu Ali Körsulu kardeşimizin başkanı olduğu.
Ya o futbol takımı var ya, evet, amputeye. Mesela amputeyi çok önemsiyorum ben.
Oraya abi ya çocuklar çok perişan ya. Allah rızası için baksınlar. Ha, sadece Büyükşehir Belediyesi ve ulaşım desteği veriyor. Onun dışında da katkılar varsa da teşekkür ediyoruz. Bunlara sahip çıkmak lazım.
Maraş Gündem'e Spor Kulübü olarak engelli sporuna sahip çıktıkları için teşekkür ederiz.